Vallahi içten söylüyorum ama yalnızlık, kendini kendimi yalnız hissediyorum diyorsun ya. Gerçekten de canlı yayınlar <laughs> öyle olmuş. Evet.
Sizi de misafir etmek bana ayrıcalık, ayrı bir mutluluk kattı Sayın Başkanım.
Sizi izlemek, sizin programınıza katılmak benim için bir şereftir, onurdur. Tabii ben de kendimi bu akşam için söylüyorum. Mirzat Mehmet Taşdemir, Marmara Bölgesi Ağrı Dernekler Federasyonu Başkanımızla birlikte sabahın altısından bu saate kadar, daha şimdi şu anda kravatımı çıkardım boynumdan. Şu ana kadar Kılıçdaroğlu'nu ziyaret ettik.
Doğrudur Sayın Başkanım.
yirmi kişilik bir grupla, yirmi kişilik bir grup kahvaltısı yapmıştı. Gittik ona misafir olduk. Ondan sonraki sürecimizde maalesef ve maalesef Allah bütün ölmüşlerinize rahmet eylesin. Bütün dostlarımızın, bütün İslam aleminin ölmüşlerine rahmet olsun. altı yedi tane taziye gezdik. Yorgunluktan ancak kendimize atabildik. <laughs> Evet.
Allah hayrınızı kabul etsin Başkanım.
Allah, Allah razı olsun.
Gerçekten işiniz zor Sayın Başkanım. Ee, bu zor e, süreçte, bu kısıtlı zamanda yayınıma da katıldığınız için size ayrı ayrıyeten teşekkür ederim Sayın Başkanım. Yaptığınız açıklamadan da yaptığınız açıklamadan dolayı da bir Ağrılı olarak, bir Dilovalı olarak size binlerce kez teşekkür ederim.
Sevgili kardeşim, hacı kardeşim, değerli kardeşim, ben Ağrı Konferansı söylentiler insana başkanlık yapıyorum. Hiç kimsenin haddi değildir benim hemşerilerime. Kötü söz sahibinindir derler ya. Benim hemşerilerime hakaret etsin. Ağrılı hemşerilerime ağza alınmayacak sözler söylesin. Ben bunların takipçisi olacağım. Ben bunlara hiçbir zaman mehil vermeyeceğimdir. İnan ki vermedim, vermeyeceğim, vermeyeceğim de. Ben bir siyasetçi değilim. Ama bir milyon altı yüz bin insanın başkanıyım. Bu görevi bana taksim eden, bu görevi bana veren siz, değerli federasyon başkanlarım, değerli dernek başkanlarım, değerli e, kanaat önderlerimiz, değerli insanlarımız eğer bu görevi bana vermişlerse ben bunu layıkıyla yapmam lazım.
Aynen.
Ben yine de bu sözcükleri tekrar ifade ediyorum. Eğer bugün burada benim hemşerilerime söz konusu bir laf gelmişse ben haddini ver derim. Haddini bil, aklını başına topla. Eğer sende akıl yoksa Allahu Teala demiş ki sana iman mı vereyim, akıl mı vereyim?
İnsanoğluna demiş. İnsanoğlu da eşref-i mahlukat şunu söylemiş. Ya Rabbim sen bana iman verirsen akıl beni takip eder mi demiş. Hayır demiş. Eğer sana bana akıl verirsen iman beni takip eder mi? Evet, ben sana akıl verirsem iman seni takip eder demiş. Şimdi biz eşref-i mahlukatız. Yaratılmış, yaratılmışların en üstünüyüz. Hiç kimse Ağrılara asla ve asla bizim olduğumuz dönemde, bizim olduğumuz zamanda bu bir belediye başkanı olabilir, bu bir milletvekili olabilir, bu bir bakan olabilir, bu bir başbakan olabilir ve en düzeyi üstünü olmuş olabilir. Bize hakaret etmeye cüret edemez. Biz o memleketin saygın insanlarıyız. Biz saygıyı, sevgiyi her zaman ön planda tutmuş, misafirperver olarak bütün insanlara önümüzü iliklemişiz. Hatta ve hatta önümüzü iliklediğimiz zaman insanlar bizlere, bakın kültür yapısıyla alakalı diyorum. Biz, insanlar bizlere bir menfaat mı bekliyor da önünü bizlere kapatıyor diyorlar. Hayır, biz bunu anamızdan, babamızdan, ecdadımızdan, geleneğimizden, göreneğimizden, anadelerimizden almış ta İstanbullara kadar gelmişiz.
Hayır.
Biz değil ceketlerimizin önünü iliklemek, gömleklerimizin iliklerini dahi kapatırız büyüklerimizin yanında. Bu bir talihsizliktir. Bu söylem, bu söylem, bu söylem belediye başkanına, milletvekiline, siyaset yapmış hiçbir insanoğluna yakışmaz. Hele hele bir de belediye başkanısınız. Sosyal devletçilik anlayışı vardır. Sosyal belediye anlayışı, anlayışı vardır. Sosyal belediye demek ne demektir? Bir insanın doğumundan ölümüne kadar sorumlu olduğu bir kurumdur bu kurum. Bu kuruma devletin vermiş olduğu, devletin bütçesinde ayırmış olduğu bir bütçe vardır. Bu bütçeler hem S T K'lara hem de kendi bulunmuş olduğun bölgendeki sana oy vermiş insanların hakları vardır diye düşünüyoruz. Ve vardır diye düşünüyoruz değil, vardır diyoruz. Vardır diyoruz. Neymiş bu? Neymiş bu? İnsanın elektrik parası olmaz. Bunu belediye başkanı karşılar. Bunun kira parası yoksa, eğer mağdursa bunu belediye başkanı bir elin verdiğini ikinci el görmemek şartıyla belediye başkanı vermek zorundadır. Bunun evi yoksa evini ta vermek zorundadır. Evinde eğer herhangi bir bölgesinde soğuk, sıcak ve vesaire gibi vesaire gibi yardım olacak, yardım yapılacak bir biçimlik yapı varsa bunu belediye başkanı yapmak zorundadır. Has, hele hastası varsa, Eğer anlayabiliyorsa, eğer beni dinleyebiliyorsa veyahut da bir başka siyasetçi dinleyebiliyorsa yapılacak olan en güzel şeyler budur. Belediye başkanı demek nedir? O mahallenin, o mezranın, o ilçenin, o ilin babası, valisi, padişahı, cumhurbaşkanıdır. Ayıptır bunlar. Bunlar ayıptır. Bu eğer bu kelimeleri değil Mustafa Acar, Mustafa Acar'ın oğlu dahi söylemiş olsa yadırganır sözlerdir bunlar. Belediye başkanı şahsiyetlidir, kişiliklidir. Ben asla ve asla kendisini itham etmiyorum bu konuda. Çok güzel bir insandır. Ama bu kim, neden? Yani siz bunu ne gerekçeyle konuşuyorsunuz orada? Kim orada sizi boğan bir şey mi var, bir durum mu var orada? Herhangi ağrılardan bir rahatsızlığınız var. Şimdi ben bunu söylerken şunu da söylüyorum. Benim açıklamamdan hemen sonra akabinde Hamza Şayir'le Pendik'te buluştum. Pendik'te buluştum. Geldi Pendik'e, haberin var mı bilmiyorum.
Bilgim var.
Haberiniz var mı bilmiyorum. Geldi Pendik'e kadar. Sayın Başkanım dedi, bu benim yaptığım talihsiz bir açıklamaydı. Benim şarjım bitiyor Hacı Baba. Benim yaptığım bir talihsizlikti. Ona aynen şunu söyledim. Siz Ağrılı mısınız? Evet dedi, ben Ağrılıyım. Siz Ağrılı değilsiniz dedi. Ben Ağrılıyım. Eğer siz Ağrılıysanız çıkın kamuoyu bildirim platformuna şunu söyleyin. Deyin ki ben Ağrılıyım. Ağrılı Ağrılı'ya bunu söyler mi? Eğer ben söylüyorsam bunu Ağrılı'ya kendime söylemiş olmuş oluyorum dedim. Söyleyecek misin Sayın Başkanım? Dedim, bunu hiç kimse farklı anlamaz. Herkes der ki Ağrılı Ağrılı'ya bunu söyleyemez dedim. Ben efendim dedi falan edelim filan edelim. Bakın dedim Sayın Başkan, sizle iletişimde hata yapmışız. Siz şimdiye kadar beni aramamışsınız. Ben de söyleyeceğiniz bir şey var mı? Ben çok konuşuyorum.
Evet. Sayın Başkan, e, söyle, e, yüzde yüz katılıyorum.
Devam edin.
E, çok da teşekkür, çok çok teşekkür ediyorum. E, Hamza Şayir'in sizden görüşmek istediğini, sizden görüştüğünü biliyorum, bilgim var.
Görüşü geldi bak.
E, şu var, şunu da ekleyeyim Sayın Başkanım. Bu söylem, e, belediye başkanının bu söylemi sadece Ağrılılara söylenmiş bir laf değil. elli bin Dilovalı'ya söylenmiş bir laf. Ne bir Ağrılı olarak, ne bir Karslı olarak, ne bir Ardahanlı olarak, ne de bir Erzurumlu, e, Karadenizli olarak biz bu söylemi kabul etmiyoruz. Biz kendisini kınıyoruz.
Sevgili başkanım, değerli dostum, kıymetli kardeşim dedik ya, hiç kimse